Alın size iki metre. üç Temmuz Cumartesi arkadaşlar. Harbiden yukarıdan alıyorsun diyenlere kapak olsun bu. Kümes bir elli. üç metre yok aldığı yer. Nereden geldi? Oy yavrum oy, yoruldu yoruldu. Dalışını yiyeyim senin, Allah'ına kurban senin. Bu da güzel geliyor maşallah. üç Temmuz Cumartesi. Aferin kızım. üç Ocak Cumartesi arkadaşlar. Boz perçem. Dişi bir yavrumuz. Yavru erkeği oldu biraz. Ekeleşti. Hatta kızgınlığa bile başladı hayvanın. Hava oyundaydı. Akşamüstü bu da güzel seferler çıkartmaya başladı. Atlamaya başladı mübarek. Artık bugünden itibaren bunu da tek uçuracağız. Öbür uçurduğum boz perçem erkek arkadaşlar. Bugün ee, maalesef elimde can verdi. Hayvan e, kas tutulması gibi böyle bir acayip. Aferin oğlum. Aferin. İnebilirsin, inebilirsin. Yeter. Bu yapacağı yaptım bugün. İyi çalıştım maşallah. Hayvan bugün e, öğlen bir baktım hafif böyle kasılma var. Göze mi geldik, nazara mı geldik bilmiyorum. Artık biraz e, ağırdan alacağız bu işi herhalde. Öyle benziyor. Yavru hastalığı geldi bir. Ondan kurtulduk şükür. Ee, öbür gözle benim ayrıydı onlar. Ağzını yedim benim. Güzel alış var bunun. Pikeli geliyor. Onda hiçbir şey yoktu. Dün uçurdum sabah sağlam kuş. Bugün hayvan öldü. Videolarını atmıştım bayağı bir Face'e, YouTube olsun. Çok güzel altı yedi takla güzel geliyordu hayvan. Ay maşallah. Bu da arayı açmadı. Yeni yeni bugün bakın atlamaya başladı. Hiç yapmadıysa böyle yirmi beş otuz sefer denemesi var. Yeni çalışıyor da hayvan. Yerini yapıyor. Bu da güzel geliyor maşallah. Göze de gelsek arkadaşlar, nazara da gelsek biz bu işin sevdalısıyız. Kimsenin kuşuyla işimiz yok. Tabii iyi baktığı gibi kötü bakanlar da oluyor.
Allah herkesin kalbine göre versin diyorum. Ama şu da bir gerçek. Şükürler olsun ya Rabbim. Biri giderse arkasından biri geliyor. Nasibimiz, kısmetimiz açık. Şükürler olsun. O bugün öldü. Bu da bugün atlamaya başladı. Allah'ım herkesin kalbine göre veriyor. Bunun gibi elimde üç tane daha teke aldım kuşum var. Uçuruyorum, zevkimi de alıyorum. Dost diye bildiklerimiz sevinsin yani. Bakın fotoğrafını da atacağım birazdan. Onları da sevindirelim yani. Arkadaşlar oynayınca üzülüyor. Ölünce de seviniyorlar. Bu tip insanlar da var. Aslanım benim, Allah'ına kurban. Tabanı şak burada iki taklayla da yerine indi. Şu arkadan geliyor. Buradan yere bazen seferi yakalamanız mümkünatı yok. O da üç metrelere indirdi maşallah. Bugün güzel de sefer denemeleri yaptı. Öbür bozumuz zaten teke aldık. Beyazımız güzel geliyor maşallah. Yakında onu da alırız. Bu artık bozumuz teke uçacak. Bugün onu gösterdi maşallah. on numara beş yıldız. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet diyorum. Allah'ım herkesin kalbine göre versin diyorum. Hayırlı akşamlar cümleten. Selamlar.